Merhaba arkadaşlar, bugün Aslan Burcu için bir tarot açılımı yapacağız. Aslan Burcu'na özel bir video çekmek istedim. Yani daha doğrusu bütün burçlar için artık özel video çekiyorum. Hem sizin için daha iyi olur diye istediğiniz şekilde bulabilirsiniz diye. Şöyle öncelikle kartlarımı karıştıracağım. Sizden de merak ettiğiniz şeyleri evrene sormanızı istiyorum. Hissedin arkadaşlar. Gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi bu. Hissedin mutlaka. Yani şu kartlara bakarak ne hissediyorsunuz, neyi merak ediyorsunuz? Bunu kartlara sorun yani. Kartlar size cevap verecektir arkadaşlar. Öncelikle maddi konulardan başlayalım. Ardından manevi şeylere geçelim arkadaşlar. Şöyle şu anki maddi durumunuza bakalım. Şu anki maddi durumunuzdan birazcık zorluk çektiğinizi, biraz zor zamanlar geçirdiğinizi görüyorum. Çok iyi bir durumda değilsiniz. Ve galiba şöyle bir şey olmuş olabilir. Paranızı hak etmeyen bir insan için harcamışsınız galiba. Yani bu borç vermek de olabilir. Hani borç vermişsinizdir, size geri dönüş yapılmamıştır hala mesela. Bunun gibi bir şey olabilir. Ama yani gördüğüm kadarıyla gerçekten paranızı hak etmeyen bir insan için ya da hak etmeyen bir olay için harcadınız yani. Gereksiz bir yere para harcama durumu olmuş. Bundan kaynaklı önümüzdeki bir hafta maddi açıdan zorluk çekeceğinizi görüyorum. Şöyle üçüncü kartıma da bakalım. Ama artık ikinci haftaya girdikten sonra biraz daha çeki düzen verdiğinizi maddi hayatınıza ve biraz daha iyi olduğunuzu görüyorum. Kafanızda birkaç plan olacak. Bunları gerçekleştireceksiniz. Belki paranızı artık neye harcamanız gerektiğiyle ilgilidir. Belki size para gelebilecek yerlerdir. Belki bir iş hayatıdır. Ama kısmetleriniz açılmaya başlayacak. Maddi açıdan ikinci hafta itibariyle rahatlamaya başlayacaksınız. Ama dediğim gibi yani önümüzdeki bir hafta biraz zorlu geçecek arkadaşlar. Ama yine de dişinizi sıkın. İkinci haftaya girdikten sonra yavaş yavaş rahatladığınızı hissedeceksiniz. Şimdi iş arayan aslan burçları için bakalım. Şu anda size öyle bir kısmet gelecek ki sanki kendinizi böyle bulduğunuzu hissedeceksiniz. Gerçekten size çok uygun bir iş kısmeti çok yakında birkaç güne gelecek belki. Ama buna ya başvurduğunuzda ya da hani bu iş fırsatına birkaç kişi aynı anda başvurmuş olabilir. Bundan kaynaklı birazcık sıkıntılı bir dönemde olacaksınız bu bir hafta boyunca. Ve bir hafta sonucunda size dönüş sağlanacak ve gerçekten çok güzel, mutlu olacağınız bir iş hayatınız başlayacak artık. Gerçekten kalıcı bir iş olacak bu. Bu arada şu an burada başvuracaksınız dediğim iş de olabilir, başka bir iş de olabilir. Bununla alakalı bir hüsrana uğrayabilirsiniz. Bu işle alakalı şu an karşılaşacağınız.
Ama sonrasında size gelecek olan iş kısmeti buradan da tekrar dönüş yapabilirler bu arada. Yani her şekilde ikinci haftayı bitirdikten sonra artık iş hayatınızda ciddi anlamda güzel gelişmeler olacak. Hem sizin için kalıcı bir işle karşılaşacaksınız. Hem maddi açıdan sizi çok çok rahatlatacak bir iş. Bu işe girmenizle birlikte manevi hayatınızda da gerçekten boşluklarınızı doldurduğunuzu ve gerçekten güzel bir hayat sürmek için ilk adımlarınızı attığınızı görüyorum. Gayet hayırlı görünüyor arkadaşlar. Umarım da öyle olur. Öyle olursa çok sevinirim. Gerçekten güzel çıktı. Önümüzdeki bir hafta biraz üzüleceğiniz olaylar olabilir ama sıkın dişinizi. Gerçekten güzel bir iş fırsatı kapınızda. Şimdi çalışan aslan burçları için bakalım. Şu anda işinizi gerçekten çok güzel yaptığınızı, çok bilge olduğunuzu görüyorum ve deneyimli olduğunuzu görüyorum. Önümüzdeki bir hafta biraz sıkıntılı geçecek. Biraz yoğunluk olabilir, insanlara yetişemiyor olabilirsiniz, iş ve sosyal hayatı bir arada götüremiyor olabilirsiniz. Birazcık zorluk çekeceğinizi görüyorum önümüzdeki bir haftada. Ama sonrası gayet güzel çünkü elinize para geçecek. Yani çalıştığınız yerden yüksek ihtimalle. Birazcık beklemeniz gerekli. Zaten siz de şu an söylediğim an tarihi biliyorsunuzdur. Aklınızda oluşmuştur. Bir zaman dilimi var. O zaman diliminde para alacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar ki alacaksınız da. Bununla birlikte bu bir haftanın sizin için biraz zorlu geçmesi falan filan hepsi yani kafanızdan silinecek. Çünkü değdi diyeceksiniz. İş hayatınız gayet güzel görünüyor ve yaptığınız işi, çalıştığınız iş yeri ya da yaptığınız böyle rakipleriniz kim varsa yani en iyi şekilde yaptığınızı, hatta sizinle aynı alanda çalışan insanların bile size sürekli bir şeyler danıştığını söyleyebilirim. Gerçekten bilge ve olgun bir kişiliğe sahipsiniz iş hayatınızda. Gayet güzel görünüyor. Önümüzdeki bir hafta biraz zorlu geçecek ama sonucu gerçekten bu zorluğu çektiğinize değecek arkadaşlar. Eğitim hayatıyla alakalı bakalım Aslan Burcu için. Şu anda eğitim hayatınızdan memnun olduğunuzu görüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel bir haber alabilirsiniz yakında eğitim hayatınızla alakalı. İki seçenek arasında kalmak var arkadaşlar. Yani tam olarak emin olmadığınız bir durum var. Yani yapsam mı yapmasam mı, şunu mu yapsam bunu mu yapsam gibisinden. Önümüzdeki bir hafta birazcık sizi düşündüren bir hafta olacak. Ardından bir seçim yapacağınız ve bunun için bir adım atacağınızı görüyorum. Bu şekilde genel söylemeye çalışıyorum ki herkes kendinden bir şeyler bulabilsin diye. Yani bu iki seçenek önünüzdeki her neyse, okul değiştirmek olabilir, sınıf değiştirmek olabilir. İşte mesela arkadaşınızın olduğu okula mı gitmek yoksa mantığınıza uyan bir okula mı gitmek gibi bir şey de olabilir. Eğitim hayatınızla alakalı önünüzde iki yol var. Bu iki yoldan hangisini seçeceğiniz konusunda birazcık kararsız kalacağınızı Ama bir yolu seçip ondan ilerlemeye başlayacağınızı görüyorum. Bu çok ciddi, işte sizi çok sıkan bir olay mı? Hayır, öyle olmayacak ama azıcık kafanızı biraz karıştıracak. Sonrasında gayet yolunuzu bulacaksınız. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi ilişkisi olmayan aslan burçları için bakalım aşk hayatı nasıl ilerleyecek? Şu an baktığımızda arkadaşlar kısmetleriniz var. Ama siz tam olarak sanki onlara bakmıyorsunuz. Yani onları çok fazla umursamıyorsunuz. Bunun sebebi de gerçekten kafanızdaki insanı istiyor olmanız. Yani bu belki tam olarak hani insan derken şöyle kastetmiyorum. Hani birisi vardır ondan hoşlanıyorsunuzdur demek istemiyorum ama kafanızda bir model kurmuşsunuz ve gerçekten hani bu karakterde, bu dış görünüşte birisi gelirse ben ancak o zaman kısmetleri değerlendirebilirim gibi bir düşünceniz var. Bundan kaynaklı birazcık şu anki gelen kısmetlere çok fazla bakmadığınızı görüyorum. Şöyle bakalım. Önümüzdeki bir hafta da aynı şekilde ilerleyecek. Yine hiçbirine fırsat vermediğinizi görüyorum. Sonrasında arkadaşlar üçüncü haftayla birlikte aşk hayatınızda farklı şeyler, farklı olaylar yaşanmaya başlayacak. Fark etmediğiniz, hiç düşünmediğiniz bir anda böyle bir kişiyle karşılaşacaksınız ve sanki tam kafanızda böyle oluşturduğunuz birisi, yani tam gerçekten istediğiniz birisi. Yani 3. haftayla birlikte bir kısmetiniz var. Gerçekten de istediğiniz gibi bir kısmet ama önümüzdeki 2 hafta boyunca gelen kısmetlere bakmadığınızı görüyorum. Demek ki sizin istediğiniz gibi birileri değil bunlar. Bundan kaynaklı yani. Ama onun dışında dediğim gibi 3. haftadan itibaren aşk hayatınızda heyecanlar, farklılıklar olmaya başlayacak. İlişkisi olan aslan burçlarına bakalım. İlişkisi olan aslan burçlarının şu anda karşı tarafa birazcık, ya siz karşı tarafa trip atıyorsunuz ya da karşı taraf size çok fazla trip atıyor. Birbirinize karşı birazcık anlayışsız olduğunuz bir dönemdesiniz. Özellikle ilişkide bir taraf böyle, hani buna sizsiniz ya da karşı taraf demek istemiyorum, değişkenlik gösterebilir. Ama ilişkide bir tarafın çok fazla trip attığını, durduk yere çok fazla şeylere alındığını görüyorum. Onun için birazcık sıkıntılı, yani şu an biraz moraliniz bozuk ilişkinizle alakalı ve ilişkinizin nasıl gideceğiyle alakalı tam olarak bir düşünceniz yok. Hani ilişkim devam eder mi, etmez mi, acaba bitirir miyiz gibisinden ya da şu anki sevgili olduğum kişi doğru kişi mi diye kafanızda birkaç düşünce olduğunu görüyorum. Yakın zaman içerisinde İlişkinizde bir bitme söz konusu değil. İlişkinizin çok güzel devam etmesi de söz konusu değil. Ama Yani ilişkinizi tam olarak gözden geçireceğiniz ve onunla alakalı hani seçimler yapabileceğiniz, mantıklı düşünebileceğiniz, aynı zamanda duygularınıza da yer verebileceğiniz bir dönem açılıyor. Yani gördüğüm kadarıyla önümüzdeki 2 hafta biraz ilişkiniz üzerinde düşüneceksiniz. Ayrılık yok arkadaşlar. Ama birazcık düşünceli olacağınız birkaç hafta sizi bekliyor ilişkinizle alakalı. Bu şekilde yani. Kurtarabilirsiniz, kurtarmayabilirsiniz ilişkiyi. Bunu da ilerleyen haftalarda yine fal videolarını izleyerek oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten siz de hissedersiniz artık bu kadar düşündüm demek olmayacak ya da işte bu ilişkiyi kurtarabilirim gibisinden. Ama bir düşünceli süreçte olacağınızı ben size söylüyorum şimdiden. Evli çiftler için bakalım. Evli çiftler için baktığımızda çok güzel bir aile hayatları olduğunu görüyoruz. Maddi açıdan bir sıkıntı yok ve maddi açıdan da birazcık daha rahatlama 2 ay sonrasında gelecek arkadaşlar size. Ya da 2 vakit içerisinde diyeyim, 2 hafta ya da 2 ay içerisinde size bir maddi rahatlama gelecek. Gerçekten bu maddi rahatlamanın gelmesiyle de birlikte böyle hayalini kurduğunuz, istediğiniz aile yapısını tamamen oluşturmuş olacaksınız ve gerçekten huzur içerisinde olacağınızı görüyorum. Evet, gerçekten bir haber bekliyorsunuz bir yerden. Bu yüksek ihtimalle az önce dediğim maddi rahatlamayla alakalı olabilir. Çünkü birazcık ileride size gerçekten sizi mutlu edecek bir müjde var. Evlilik hayatınızda sizi mutlu edecek. Gayet güzel görünüyor. Bu müjdeyi de alacaksınız yakın zamanda inşallah. Yani 2 vakit içerisinde, 2 hafta ya da 2 ay içerisinde. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Aslan Burcu'nun falı bu kadardı. Özel olarak ücretli de fal bakıyorum. Bunun için yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar ben size ulaşırım. Ve yani emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenin, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Umarım hepiniz için hakkınızda hayırlısı olur. Görüşmek üzere.